Dostlarım. Ben bugün video çekme kararı aldım. 3 günden beri hastayım. Ve hala geçmedi de. <coughs> Hastalığım yüzünden özür dilerim. Aa, ben 9 elmas kazmıştım. Dostlarım, hardcore dünyam bu benim. Sizden habersiz bir hardcore dünyam vardı. Ben burada sıkışıp kalmıştım. Evet. Hadi çıkalım o zaman. Bütün her şeyimi yanlışlıkla bir şey ayarlayacaktım. Gece görüşü ayarladım. Ama sonra bozuldu. Gel. Dostlarım, devam ediyoruz. Kardeşim geldi. Yanlışlıkla. Aa dostlarım, bozuldu bu. Aa, görebiliyor musunuz ekranı? Dostlarım, inşallah görüyorsunuzdur. Şimdi hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Girişi yapıyorum. Selamlar. Selam YouTube. Ben bugün video çekiyorum, evet. Evet ama neden? Hardcore dünyası açtım. Birazcık geliştim sizden habersiz. Önüme elmas melmas çıktı. Gezinirken az daha zombi tarafından katlediliyordum. <coughs> Kaçıncı katmandayız biz? Allah, yanlış şeye bastık ya. Dostlarım, F3'e basarak yapıyorsunuz bu arada. Kaçıncı katman? 24, 25. Hadi bakalım, yukarı çıkıyoruz. Ben buraları speed hızlandırmaya... Ya ben yukarı çıkınca direkt başlatayım videoyu. Hadi bakalım. Dostlarım, çıkıyordum. Bu kumlar çok kötü. Kafama düştü kumlar. Az daha ölüyordum. Yarım kalple kurtuldum ya. Dışarı çıktık. Kaçıncı katmanda çıkmışız? 65. Dostlarım, 65. katman çok yüksek. Bu arada dostlarım, sizin için fazla fazla video atmaya uğraşıyorum. Ama hastalığım yüzünden atamadım 3 gün. <coughs> Ha, ben bu hardcore serimde tapınaktan o elmasları bulmuştum. Doğru, evet. Blok şeklinde çıkmıştı. İhtimalsizden çıkıyor dostlarım bu arada. Çok şanslı çıktı bana da. Köy bulmuştum, artık köyümü kaybettim. Aha, o tapınak mı? Dostlarım tapınak gördüm galiba. Oh, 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 oh. Pş. Az daha yanıyordum. Oh. Çok dikkat etmem gerek bunlarda. Videoda daha şanssız oldum. Ya değilmiş ya dostlarım, baksanıza. Değilmiş. Ben bunu bir an tapınak sandım. Sessiz ve sakince derken vurdum. Ha, çim. Kum alalım, cam yaparız. <coughs> Aksolot falan alırız sonra. 1.17'de oynuyorum çünkü dostlarım. 1.17'de oynamasam aksolotlu nerede bulacağım ben? Hiç bulamam. Bir gömülü ne şey bulmamız yok mu dostlarım? Yanlışlıkla. Gömülü hazine haritası. Düşünsenize güzel olmaz mıydı? Yerler kum bu arada dostlarım. Sizde yeşil gözüküyor olabilir. Benim kameranın sorunu o. Yani onu ben ayarlayamıyorum. Pardon onun için. Ben bir yer bulunca açarım tekrar size. Veya gece olunca. Dostlarım çölün arasında böyle bir yer buldum. İnşallah köyde vardır. Tavuk. Tavuk. Allah. Ha, ben bu oyunu unutmuşum iyicene. Ha lan bu neydi? Ha, pele. <coughs> Bu ne alaka yani, ben anlamadım. Dostlarım anlayan var mı? Ha, kaldım. Aa, bu ekranda kaldım. Ha, P'lemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, gece oluyor, yandık. Dostlarım gece görüşü olduğu için böyle görüyorsunuz. Pardon yani gece görüş hile sayılmaz fazla da. Yani inşallah sizin için kötü bir şey değildir. Dostlarım bu arada ben ekranı çok zor görüyorum. Size ayarlamak için çok zorladım kendim.
<coughs> Dostlarım hangi tuşla yaklaştırılıyordu? Hatırlayan varsa bana söylesin, ona göre ben de ayarlamaya uğraşacağım. Dostlarım bir tane daha, ben şu anda TL'den giriyorum. Yani paralı değil. Bilgisayarlara beleş. Bir de iPhone'lara beleş. Discord sunucuma gelmek isteyenler için Discord şeyini koymak isterdim ama koyamıyorum. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Dostlarım bazı kişiler uyduruk videolar atıyor. Ama ben uyduruk videolar atmıyorum. Merak etmeyiniz. Ama siz bana inanmazsanız da inanmayın. Sizin kararınıza bağlı. Hadi bakalım odun kesiyoruz. Videoyu durdurayım, ben 64 tane odunum olunca açarım. Dostlarım devam ediyoruz. Az daha ölüyordum. Odun toplayamadım gece olduğu için. Bakın şuradaki yaratıkları görüyorsunuz. Bakın şurada bir yaratık, şurada bir yaratık, şurada bir yaratık. <coughs> Crafting yapıp hemen yatak yapmam lazım diyecektim ki yetmiyor. Yün yetmiyor. Bismillah. Fall damage alacağım. Creeper yanımda olduğu için hemen hemen baltaya geç. Yo, balta bu değil. Allah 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 Allah. Sen bittin. Sen bittin. Mecburiydim. Mecburiydim. Yapmasaydım ölebilirdim. Kaçta bu? Kaçta bu? Kaçta bu? Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bunu öldürmem gerek. Yanami. İnşallah gelmez. Bismillah. Yatak yap hemen. Hemen al. Hemen koy. Hemen. Gördüm. Tırman, tırman, tırman. Sen gelme işte. Tırmansana ha.
Tırman. Hop tırman, bak buradayım. Buradayım. Dostlarım videolarımı seviyorsanız like atın. Ama hiç kimse like atmıyor zaten, sevmiyorlar galiba. Buradayım, buradayım. Bakın size bana. Sen bittin. Onun ölmesi gerek artık yani. Hayır. Ölüyordum az daha. Dostlarım aman sağ olasın. Oyunum çökmedi. İyi ki oyunum çökmedi. Oyunum çökseydi nanayı yerdim. Telef atardınız siz bana. Nerede bu canavarlar? Bana mı inat bu canavarlar ya? Oh, düşüyordum, az daha düşeydim vallahi giderdim. Tövbe. Dostlarım şu anda çok dikkatli olmam gerek. Nerede o creeper'ı da çekmem gerek ama. Bütün hepsini çektim değil mi? Buradalar değil mi? Tamam. Hayır. Dostlarım bekleyin, ben şunları hallettikten sonra gelirim. Creeper'ı halledemeyebilirim. Hemen çok dikkatli yapmaya uğraşıyorum. Dostlarım devam ediyoruz. Nasıl yaptıysam yaptım ama iskelet var. Hayır. İskeletlerden çok korkarım dostlarım. Onlar benim en ezili ekibim. Onlar beni çok fazla öldürdü. Hardcore serilerim kaç kere bittiği için o videoları yayınlayamadım. Ama bu sefer bitirmeyeceğim. Bu sefer bitemez. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Altın elma bulmuştum tapınaktan bu arada dostlarım. Oo, oo. Ops, ops. Öldüm, öldüm. Net öldüm. Net öldüm galiba. Öldü mü? Aa, ölmüş. Oh, son anda kurtuldum ha dostlarım. Burası artık benim evim olacak. Koruma yeri. Tamam şöyle. Dostlarım evimi geliştirmemi istiyorsanız like atın. Like devam etmesini istiyorsanız bu serinin de bir de like atın yani. Dostlarım bu video bu kadar olsun. Ben bir anda bir anda çekiyorum videoları. Yani şimdi ben bir anda çektiğim için güzel oluyor videolar.
Hadi görüşmek üzere. Like atın la. Ne olur la. Ne olur la. Ne olur. Like atın be. Ne olur be. Ne olur be. Yüzümü gösteririm bakın 1000 like gelirse. 1000 like üzeri gelirse veya 1000 like gelirse yüzümü gösteriyorum. Evet. Evet. Bir de 1000, bir de 500 abone olmam gerek. Ama yarısını göstereceğim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.